Bazı hayaller vardır, azim ve kararlılık gerektiren, dik bir duruş gerektiren, emek ve çaba gerektiren, gerçekleşmesi zor hayaller. Fedakar Çayelilerin çabalarıyla gerçekleşmiş bir hayalin adıdır Çayeli Anadolu İmam Hatip Lisesi. Arapça ve İngilizce dil eğitimlerinin verildiği okulumuz, sanat ilimleri, fenni ve dini ilimlerin beşiği konumundadır. Teoriyi pratikle bütünleştiren laboratuvarımızda öğrencilerimiz deneyerek ve gözlemleyerek öğreniyor ve eğitimlerinin kalıcı olmasını sağlıyorlar. Zengin bir kaynağa sahip olan kütüphanemiz, öğrencilerimize arzu ettikleri her türlü bilgiye kolayca ulaşabilmelerini sağlıyor. Eğitime gönül veren insanların yuvasıdır burası. Zaman bendedir ve mekan bana emanettir diyenlerin yeridir burası.
Tek arzumuz dilini, edebiyatını, kültürünü özümsemiş nesiller yetiştirmektir.
Amacımız köklerini geçmişten alan, geleceğe yön veren lider öğrenci yetiştirmektir.
Gayemiz dini, milli, ahlaki değerlere sahip faziletli nesiller yetiştirmektir.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Yaradan'ın kelamını gönülden söyleyenlerin gür sesidir burası. İlim ve ahlakın harmanlandığı, iman dolu kalplerin semaya açıldığı yerdir burası. Kur'an-ı Kerim'i rehber edinenlerin, peygamber ahlakıyla ahlaklananların yuvasıdır burası.
Yüzyıllık çınarın bahçesi olan okulumuz, öğrencilerimizin sadece zihinsel olarak değil, bedensel olarak da hayata hazırlanmalarına olanak sunuyor. İki farklı etüt sınıfımızda öğrencilerimiz ders tekrarı yaparak öğrendiklerini pekiştirme imkanı buluyorlar. Aynı anda tüm öğrencilerimize hizmet veren yemekhanemiz temiz ve leziz, ev konforunda 3 öğün yemek sunuyor. Okul kantinimizde öğrencilerimiz hem soluklanıyor hem aperatif öğünler alma fırsatı buluyorlar. Konferans salonumuzda yarışmalar, söyleşiler, seminerler, imza günleri, tiyatro gösterileri, sinema saatleri, musiki dinletileri, dini ve milli önemli gün kutlamaları, veli toplantıları ve daha birçok etkinliğin aktif olarak uygulandığı interaktif bir sınıf ortamı sunmaktadır. Kökleri ezelde, dalları ebedde nesiller yetiştiren Çayeli Anadolu İmam Hatip Lisesi, öğrencilerine 7 gün 24 saat İslam ahlakıyla eğitim verdi, veriyor ve vermeye devam edecek.